Chat ne yapıyorsunuz chat?
Adamlar bad boy istiyoruz yazıyor. Sen de, ben geçen gün dedim. Ben geçen gün ben de bad boy istiyorum dedim.
No istiyoruz diyor. Yok bre. Arkadaşlar biz buradayız hani.
Abi bu yakışıklı ne böyle?
Abi yani alakasız.
Yani bilemedim. Fena geldi.
Taraftar çıldırdı, bad boy istiyor. Olabilir, hak veriyoruz size.
<laughs> Denilecek bu oyuncu.
Yani doğrudur, istenir yani. Ben de taraftar olsam ben de isterim. Doldurdum abi seni.
Hol.
Hayır.
Bad boy buraya gelecek diyorlar. Çıldırdılar. Biri Nomi istiyor ısrarla. Ona ne diyorsun?
Nomi İngilizcesi yok diyorum, anlamıyorlar.
Evet. Nomi Bad Boy olayını anlatırken bile İngilizcesi yetmiyor elemanın.
Evet. Öyle garip bak Rus da yani onu kötü.
Garip bir aksanla söylüyor.
Bir de Nomi sadece o takımda iyi oynar.
Evet. Artı bir verdim.
Nomi'nin o takımda bir geçmişi var ama.
IC evinde arkadaşlar. Sıvacın öğrensin. Sıvacınla öğrensin. Sıvacın öğrense yetiyor ki zaten. Bir sesler geliyor abi bana.
Abone oldum.
Evet, teşekkürler. Boşuna mı yayın açıyoruz arkadaşlar? Abonelik gelsin, evet.
Abonelik gelsin lütfen.
Yani boşuna mı yayın yapıyoruz? Kıbrıs vlog değil, o basma videosu da o ne zaman gelir bilmiyorum.
Yarın 12'de.
Yarınmış.
Sen şimdiden duyur buradakilere.
Yarın 12'de hangi kanalda?
Barışçı'da.
Arkadaşlar bu basma olayı falan Ünal abi, Barış abi, herkes yarın 12'de Barışçı kanalında.
O yüzden telefon alarmlarını ayarlasınlar.
Alarmlar kurulsun. Yarın bekliyoruz o videoya. O videoya biz bu arada 75.000 like mı ne istedik?
Anasını atılır atılır.
Biraz fazla istedik galiba.
Eğer bak video girdiği an ilk 10 dakikada 5000 6000 beğeni falan olursa ilk 10 dakikada o video açılıp gidiyor. O yüzden söyle 5000 6000 yorum olur. 5000 6000.
Arkadaşlar saat 12 miydi?
Aynen.
Yarın saat 12'de Barışçı kanalına bakın, alarmları kurun. İlk 10 dakikada 6000 like bekliyoruz. 75.000 like için.
6000 like 6000 yorum direkt git. O video direkt çıkar gider ondan sonra.
O videoda zaten istenilen etkileşim gelirse bu basmanın tekrar ben gelmem de basmanın tekrarı gelir.
Ünal abiye basarız ama.
Ünal abiye basarız bilmiyorum, ben yayında böyle bir risk alamam. Benim götüm yemez.
<laughs>
Abi niye gülüyorsun? Senin götün yer mi öyle bir şeye?
Yer.
Tamam.
Ben İstanbul'dayım ya.
Şey, ben İstanbul'dayım ya diyor Ramos abi diyorum. Tamam boksör olabilirsin de abi Ünal abi farklı bir dava.
Kim
Ünal
UFC gibi düşün.
boksörmüş?
abi demedim. Barış abiye güldüm ya.
Şey Ramos.
Ünal abi tövbe aşağı.
Evet. Ramos abi de R yaptı.
Ne dedi?
Ünal abiye R geldi. Ben Barış abi okeyim diyordu. Ünal abiye yok diyor.
Oğlum.
Abi şarkı yeter be. Kafi. Beynim eridi. Alarmları kurdunuz mu chat? Kimse ben kurdum demiyor. Dok gelsin diyor. Dok nasıl gelsin? Turnuvası var amına koyayım.
Ya şu rahatlıkta yayın lazım ya bize.
Basın nola diyor.
Selamünaleyküm.
Ben öyle bir şey çıkmadı Aleykümselam.
Bu arada arkadaşlar birazcık sponsorship yayında olduğumdan bir de benim gece sikrimi çıkartmam gerektiğinden bir neyse anlatacağım. Bugün yayın çok uzun sürmeyecek. Çok yorgunum çünkü. Bugün toplantı vardı. Dur yanında oturayım ya.
Abi sen buraya otursana, ben yanına oturayım. Evet Barış çok şey Barış diyorum amına koyayım. Yayın çok uzun olmayacakmış.
Barış mı?
Ne
Yayın.
İyice saygını da bozdun ha.
oldu ya kuzen? Barış Berat.
Kuzen ne haber ya? Selam kuzen.
Kuzen. Ne oldu ya kuzen?
Bizim Barış ya.
Benim o yüzden <laughs> çok yayın açamayacağım. Ya 4 saat 5 saat falan yayın yaparım. Zaten
Az yayına bak.
Harbi abi az yayına bak amına koyayım. 5 saat diyorum.
aynen abarttık. Bir de şey ne diyecektim? PUBG'deki etkinliğin turnuva yayını olacak. Turnuva yayını diyorum. PUBG etkinliğini tanıtmam gerekecek. Bir de açık açık söyleyeyim, inşallah Tencent bizi sikmez. Bir de gece 1'e scrim ayarladım. Ghost'suz. Güzel bir scrim ayarladım. 3 e-sporcu gireceğiz. Başka ne vardı? Başka da bir şey yoktu ya. Öyle takılacağız işte.
That's all. Alfajer istiyoruz ya. Ne alaka amına koyayım? Bir şey konuşuyoruz burada.
Abi Bad Boy ihtimal ne? İhtimal ne? Oğlum ihtimallik bir şey yok. İstersek alırız ama belli başlı süreçler var şu an böyle incelediğimiz, yürüttüğümüz. Sadece Bad Boy özelinde bir olay yürütmüyoruz bu arada. Onu söyleyeyim.
Seçenekler var.
Seçenekler var. Bunlarla uğraşıyoruz. O yüzden yani.
Bu adamı da anlayın arkadaşlar.
Yani ondan sonra sıkıntıya girmeyelim. Hamsi'yi koyalım daha iyi oynar ne? Nasıl yani? Dok'tan mı daha iyi oynar?
Klonlayın diyor da. Yok klonlayın diyor. O ayrı bir kafadan. Hamsi'yi satmalıklı bir anda diyor.
İlk seçenek benim ya.
Beni satsan çok para eder mi abi? İki oyuncu çekmeli. Abone geldi.
Edersin.
Edersin, dünya şampiyonusun oğlum.
Teşekkürler.
Emirhan teşekkür ettim, edersin. Gabri istedik kolu geldi.
Onu istemeyeyim biraz.
Rip 7.
Rip 7 özlenmedi mi? Zamanı geldi arkadaşlar.
Smash.
Açıklayalım ya, biz de bir bunun muhabbetini yaptık. Yok mu bir anda Rip 7 IGL'liği?
Rip 7 özlenmedi mi? Alan şuraya atacak tak orada.
Alanı direkt uçak daha atlarken gidişatından <laughs> seçiyor. Burası ya diyor, burası.
İstediği yer atmazsa üstüne bir saat daha alan çalışıyor böyle.
Aynen, hemen hızlı çalışma.
Okeydir diyor. Yok diyor. Yanar diyor. Aha.
Tinder kolu geldi. O film olma ihtimali var mı? Var ya.
Kofin mi? Adam istemez ya.
Oğlum adam bizim yedeğe gidecekti ya. PMGC zamanı. Şey fotoğrafını göstermezsek olur dedi.
<laughs> Fotoğrafı göster.
Anlaşma hatırlı. Evet. Fotoğrafını göstermezsek yedeğe yazacaktık onu.
<laughs> Adamın isteğe bak amına. Abone geldi, teşekkürler. Yani boş yayın yapmıyor gibiyiz şu an. Güzel. Buzla devam. Rosemary bugün yoktu. Türkiye'ye geliyormuş aynen.
Oğlum Rosemary hakkındaki düşüncen ne?
Abi koç söylüyor sürekli iyi oynayan bir oyuncu diyor. Ben bu turnuvada gördüm bir tek ama normal değil. Adam 5 maçta ilk günün, onların oynadığı ilk günün 5 maçında 5000 damage attı.
6K atar.
12 maç oynayan Falak 4500 puan atmıştı. Ben böyle bir şey görmedim amına koyayım yani.
Ama daha önce de vardı. Alter Ego'yu tek başına sırtlayandı. İyi hatırla. Hep Alter Ego ortalama sıralamaya gitmesinin tek sebebi o adamdı.
Abi bu normal bir oyuncu değil.
Rosemary'ydi.
Evet taraftar çıldırdı, Rosemary istiyoruz.
Ama
Abi o normal oynamadı o çocuk ya. Çok üst düzey oynadı.
takımı Bio'dan silmiş mi Naomi? Olabilir. Onlar takım değişiyor olabilir. Onlar topluca hareket ediyorlar.
Ulaşayım mı hemen?
S2G Solka XX Large geldi.
XX large olmayan.
10 milyon teklif gelse kalsa kendini satar, parayı da bana getirir.
<laughs>
Ben sordum onu, yok dedi.
Paraya bir kesik atar ama.
Gitmem dedi.
Yarın 12 alarmınızı kurun bu arada harbiden. Bak o video ilk 10 dakikası, ilk yarım saat pardon. Ama ilk 10 dakika çok önemli. Böyle bir ilk 10 dakikasına bir gelse 6000 yorum, 6000 beğeni falan, 7000 yorum, 7000 beğeni inanılmaz bir erişime gider. O yüzden alarmı kuran var mı harbiden ya? 3000 kişiyiz bak.
Arkadaşlar bak o kadar dayak yedik boşa gitmesin. Bu ekran
Vur gelsin. Huy!
karşısındaki iki kişi de dayak yedi bak, o videonun harbi tutması lazım.
Beni de gösteriyor pezevenk, doğru.
Evet. İlk 10 dakikada 6000 like. Alarmlar kurulsun 12'ye. Kuranlar kurduk girsin.
Harbi böyle böyle yayın yapmak ne kadar keyifli ya. Sohbet tarzı öyle.
Akıyor. Just chat. Ben kurduk şeyi göremiyorum burada. Bak geldi bir tane.
Kurduk bir kişi dedi.
Höh. Yusuf dedi.
Elif de kurmuş.
Saat 12 alarmlar arkadaşlar. Hatta 11.58'e yazın. Yenileyin oradan.
Cessov sen de bir edit çakarsın, onu TikTok'a paylaşırız o videodan.
Akar.
Hakanzi.
Kurduk geldi tamam. Zaten 6000 kişi yazdı herhalde kurduk diye.
Ya boynundaki izi ben yemin ediyorum büyük ihtimalle çok sıkarken tırnağım da gelmedi.
Benim çenem kanadı.
Yok.
Bak çeneme bak. Çenemden kan kaymış olabilir.
Canım bu kan değil ama.
O biraz bilmiyorum. O biraz garip bir olay oldu.
Ama sen çok beyaz tenlisin.
Ondan zaten tenim hassas.
Saat 12, 11.59 ayarlayın ya.
11.59'da yenilemeler gelsin böyle.
Etiketleyin. Hikayeye atın. Bir şey yapın.
Hikaye değil abi. Videonun tutma olayı TikTok editleri. Bir sürü editör var burada bak.
TikTok evet.
Videodaki güzel kısımları TikTok'a atın, zaten tutuyor. Sizin de işinize geliyor.
Evet o video TikTok'un öyle çok büyük etkisi. Şarkılarda zaten en büyük pay orada çıkıyor.
Şarkı zaten oradan çıkıyor. Videolara da çok etkisi oluyor ki abi. Vloglara birebir katkı sağlıyor.
Vallahi Jesrov dahil kim böyle güzel sahneyi alıp paylaşsa ben yarın TikTok'ta bir şey ederim ya bir sürü.
Abi sen onları tekrar paylaş aynen.
Yapıyorum ben onu böyle canım güzel olanları yapıyorum ben.
O video editlerini.
Altına yorum atıyor hayvan gibi Barış tekrar paylaş. La oğlum güzel yapmış adam, nasıl paylaşmıyor?
Evet. Hoşlarına gidiyor. Yarınki video saracak.
Ben Jesrov'a bırakayım ya benim TikTok'u. Jesrov benim TikTok'u yönetsene kanks. Harbi. Tavsiye niye gelmiyor? Uykusuz ne yapıyor?
Harbi Kalsi'de bir geylik söz konusu.
Yok mu bir anda İstücün İrzet ya?
Ortalığı karıştırıyor.
Artık yok.
Harbi artık yok. Akşam 12 diye bir şey yok ki oğlum. Sabah öğlen 12 işte arkadaşlar. Rosemary diyor.
Alihan uyandı uyandı yapıyor videoyu.
<laughs> Kalsi harbiden korkudan gelmedi diyor.
Emirhan Tecyu.
Evet, abonelikler geliyor. Ses gelmedi bu abonelikte, neden?
Belki senin kulaklığında bir sıkıntı vardır.
Öyle bir şey yoktur bu.
Müzik sesi gelecek bakayım, adamın kulaklığı gidiyor.
Geliyor. <laughs> Biraz da seveyim de çok devam etmesin.
Dur. Şöyle bir şey açayım. Seni rahatsız etmesin altta. Mırıldansın.
Gaza gelme şeyleri.
Rahatsız ediyor mu?
Yo.
Kulaklığı isterse soluna kız.
Biraz. Tam edit şarkıları ha. Abi nasılsın demiş.
İyiyiz, yorgunuz. Bugün Hams'te gördü. Büyük bir toplantıdaydık. 4 saat, 5 saatlik bir toplantıdaydık. Belki de 6 saattir.
Zaten 3 saat uyudu.
Çok az uyudum. O yüzden çok uzun yapamayacağım. Çok büyük diyebilirim ya. Yani büyük bir işbirliği gelecek. Onun için uğraşıyorum.
Sağlam.
Yani bayağı beğeneceğiniz muhabbetler var.
Evet.
Ufak info vereyim. Parmaklık falan bile var yani işin içinde.
Hepinizi tatmin edecek şey yani.
Hepinizi tatmin edecek ve çok hoşunuza gidecek bir şey. Onun toplantısındaydık 6-7 saat. Bayağı bir uğraştık. Güzel de ayrıldık. Var ya güzel şeyler var. Bu ara çok tatlı olaylar var. Bu screen muhabbeti vardı biliyorsunuz. O sistemi önümüzdeki zamanlarda size açıklayacağız. Turnuva mantığı. Sadece PUBG özelinde düşünmeyin. PUBG ne bileyim. Bakın bak ben bu cümleye beni rahatsız ediyor bu cümle. Ben yukarıda bak ne yazmış.
Sylas gelmedi, chat ve takımına geçmişi bırakın. Arkadaşlar ne onun gelmesi ne gelmek istemesi. Ben abi o gelmek istiyor. Böyle bir şey yok. Olmayacak. Öyle bir transfer olmayacak. Böyle bir transfer istemiyorum zaten. O da zaten gelecek. Kafaya bir çıkın. Ya o almak istediğiniz o mu gelecek sanki ya da abi gelir siz almak isteyin. Bu muhabbet olmasın. İki taraflı için güzel bir muhabbet değil bu. Hem o taraf hem bu taraf için. Bu muhabbeti konuyu kapatın.
Konu kapansın yani.
Şu an bizim kafamızdaki plan programlar taraftar çıldırdı. Gol!
Hı.
Reis istiyor.
Reis istiyor. Hı. İzliyordur zaten.
Showman ya.
Lan Akif Kastal izliyor musun bizi?
Minecraft sunucu içi işi ayın birinde. Unutmayın. Minecraft ayın birinde.
Kafa diyor. Hı!
Cuma günü.
Koç geldi. Hı!
Kolu geldi.
Cuma günü.
Oo, şaka kolu geldi. Minecraft ayın birinde o gün hardcore bir yayın yaparız. Ekiple beraber. Şeyi düşün. Normalde hardcore kaç saatte bitiyor?
Ben sormam değil mi?
O chat'e soruyorum. Bilen vardır. Mesela oyun kaç saatte sıfırlanıyor? Hani şu boss var ya. Kaç saatte sıfırlanıyor? Ya ne kadar orantısız bir chat. Ya 3 saat ya. Biz ufak bir hikaye sanatı speedlik yapıp ekiple beraber çok kalabalık olmadan 4 kişi oyunu sıfırlamaya çalışacağız hardcore'da. Bitti devam edecek yayın. Bitti devam edecek. Bitti devam edecek. Bitti devam edecek. Artık kaç saat? Ha, biz büyük ihtimalle uyku yayınını yapmayız. Artık enerjim bitti biteriz. Ondan sonraki gün bir daha yapacağız. Öyle muhabbet.
Aa, doğum günü çocuğu gelmiş.
Ekranı büyütürsek bir şey olur ya. Chat'i göremezsiniz.
Böyle güzel işte.
Böyle güzel bence.
Senin fikrim kaçtaydı abi?
Bir de ha var ya. Asi uyandı mı?
Her şey uyduysa zor.
Asi.
Arkadaşlar Kalse gay spamı gelsin ya. Uyku düzeni ne yani?
Kanka.
Ya,
Haksız mıyım abi? Ramos abi.
<laughs> ben şöyle
Adam uyku düzeni diyor amına koyayım yani.
bir fakirlik var.
Aha. Dur dur yazmayın lan yazmayın. Yasaklı şeymiş söylemeyin söylemeyin yazmayın.
Valla arkadaşlar hepiniz banlanırsınız, yazmayın.
<laughs> Özür dilerim chat. <laughs> Hepsi bana yiyor amına koyayım teker teker. Yazmayın yazmayın.
Banlanırsınız. Yazmayın, ban yersiniz.
My bad ya. Hala yazıyorlar. Yazmayın yazmayın.
Bak hepiniz banlanıyorsunuz arkadaşlar.
Asıl aranızdaki e-sporculara ve e-sporcu olmak isteyenlere söyleyeceğim. Hamsi'nin çok hoşuna gitti bu.
Abi bayağı iyi bu arada olay.
S2G ile beraber scrimlere katılabileceğiniz bir sistem geliştireceğiz.
Her gün mesela ya da haftanın işte çalıştıkları günün haftada 5 gün, 6 gün, 4 gün ama iyi oynayanlar tabii girebilecek oraya. Yani adam kötüyse giremeyecek mantıken.
Sağlam geçecek yani.
S2G ile de oynayabileceğiniz bir scrim sistemi olacak. Ghost muhabbeti yok, o muhabbet yok, bu muhabbet yok. İstediğimiz gibi izleyebileceğiz. Herhangi birisi bir götlük yapınca direkt datadan çıkacak ortaya, tak banı yiyecek falan fistan, böyle bir olay olacak.
Gelişmeye odaklı yani.
Bizimkiler de çünkü scrim'i şey kafası istiyorlar o tarz hazırlık maçlarını. Böyle Elive'ı yüksek olsun.
Evet.
Anladın mı?
Turnuva mentalitesinde oynayabilelim yani hepimiz.
Ve alttan kazanarak çıkılarak gidecek ve o üst taraflarda oynanacak. O olacak. Minecraft geliyor. Bugün bir sponsorluk
O sponsorluğu çok sevecekler bu arada.
evet, o sponsorluk zaten bir sponsorluk değil aslında, iki sponsorluk gibi bir şey oluyor. İki tane daha var şimdi. Onları bitireceğiz. Bu hafta onlara fokus. Abi 45 FPS nasıl gireceksin? T3 scrim'ine gireceksin. T4 scrim'ine gireceksin. Kendini geliştirdiğini baktın, fark ettin, başarabiliyorsun. Daha yükseğe ilerleyeceksin. Ciddi olaylı olacak. 100 kişilik scrimlerden sıkılmadınız mı?
<laughs> Bu adam bile sıkıldı.
100 kişi scrim'e mi girilir? Yani sporcu olacaksan da olamazsın.
Harbi.
64 kişi olacak. Adam verdi mi 100 TL? Ödülünü alacak. Neyse bir kaç mesela ödül. Mesela nasıl yapıyorlar? 16 takım yapıp işte 1600 TL, 16 takım olsa 100 TL'den olsa örnek verdim. 1600 TL.
Evet.
Bunun organizasyonuna kaçını alıyor mesela?
Direkt birinciye vermiyorlar mı tutar parayı?
Birinciye kaç veriyorlar mesela?
Bilmiyorum, maksimum çok az kesip veriyorlardır.
Sen hiç paradan hiç. Evet. Ama kendileri de alıyor değil mi mesela?
Biraz alıyorlardır abi.
Chat'te bilen var mı? Chat
Ama almayanlar da var.
almayan var mı?
800 mü oğlum, yarısına konuyorlar mı paranın? O adam mı sikiyoruz oğlum lan?
Evet, öyle bir şey oldu.
Öyle iş mi olur abi?
<laughs> Almayan var mı? Onunla mesela biz hepsini vereceğiz, umurumuzda değil. Evet.
Kolay para değil orada.
Abi iyi hoş dediğin olay PUBG için, Valo için bir şey yok bu. Akademi içinde birine ulaşmaya çalışmıyor. Valo için de var zaten. Valo için var. PUBG için var. Bildiğim kadarıyla Wild Rift için var. Mobile Legends için olacak. LoL için olacak. CS hariç 8-9 oyun var. CS hariç. CS çünkü izin yok. Oğlum banı çakacağım şimdi. Berkpınar 400 ban yazmış. Bak mesela bazı takipçiler var, şey yapıyor. Dedektiflik yapıyor. Bak şöyle yapıyorsun.
O dedektifliği yapmış mesela.
Bakalım doğru mu? Sana analiz, evet, ban yemiş.
Evet.
Helal olsun lan sana.
Mükemmel bir dedektif çıktı.
Mükemmel bir dedektif çıktı o çünkü. Adam ban yedirmiş.
<laughs> Sen de gittin onu gördün ya.
Evet.
Helal olsun abi.
Biri ark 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 yazıyor, kafayı yemiş.
Arka ayın ikisinde mi ne başladı? İkisinde mi öyle bir şeydi ya. Arka 2-3 gün oynayacağımız için bitireceğiz ama arka da başlayıp bitirmeye oynayacağız. Burak'la öyle anlaştık. Anladım. Ya Kerim dönüş yapar. Kerim de çok arkadaşlar, Kerim inanılmaz arka tarafta uğraşıyor. Bakmayın. Bunlara da iş yaptırmaya çalışıyor. Yani Kerim'e 50 tane yere verdik.
Bizim videolarda falan.
Kerim Allah var. Ya evet, bizim bütün ekibin bize çok büyük güzel emeği var. Ama Kerim bize şey yapıyor ya. İnanılmaz destek çıkıyor arka tarafta. O yüzden Kerim influencerlığı bırakıp geçti bir de. Öyle düşün bu olayı. Ya senin hayallerini sikim koç ya. Bir siktir git.
Deme öyle ya. Denir mi abi öyle ya?
Benim hayallerimle ne zaman oynayacaksınız diyor.
Yapma.
Ya ne cevap verilir buna?
<laughs> Sikere.
Sikerim. <laughs> Dur dur onu sabitleyeyim başa. <laughs>
<laughs> Dellendi.
Estüdyo Mustafa abone olduğu için teşekkürler. Oğlum emojilerde hul var zaten. Hol.
Atıyorlardı onu.
Bu akşam oyuna pet gelmiyor. Tansu uyandı mı? İlkin. İlkin! Nerede oğlum bu çocuk?
Bilmiyorum. Tuvalette mi?
Yok, tuvalete.
Aşağıdadır belki.
Ya bu çocuğu vuracağım ya. Bekir. Yayını izliyor mu Bekir? Bekir Allah rızası için ya.
Hel.
Bekir.
Yardıma yetiş Bekir.
Bekir yardım yetiş, ara şu şeyi ya. Kalsi'yi uyandır ya.
Konjur burada mı?
Arayayım mı şeyi?
Abi arasanıza ya.
Karşıyı.
Bunun uyumaması lazım.
Dur arıyorum.
Uyku düzeni diyor. Bir geylik söz konusu.
Modlar bu arada chatte harbiden rahatsız edici adam bir şey yazdığını görse spamdan
Telefon meşgul.
Meşgul mü telefonu?
falan bahsetmiyorum.
Abi zorladınız galiba. Telefon meşgulse uyuyordur. Close almıştır telefonu.
Ben ararsam.
Sana açık bir şey ya.
Bir de bizden biri arıyor herhalde.
O da olabilir. Barış abi arıyor şu an. Evet.
Oo.
Böyle gerçekten abartılı saçma sapan bir şey yazanları banlayın. Bir haftalık atın onlara. Normal spamları boş verin. Acımayın yani.
Abi ismi ne diyor oğlum? Senin ismin Şeymus abi çok iyi okur. Anne o kadar roleplay yok. Chat çok hızlı akıyor ya.
Hani iyiydik biz kalsisi gireceğiz ya sikime.
Bu niye uyudu seninle konuşmasına rağmen?
Hayır ben
Telefon uyanıyor bu arada. Ben onu tanıyorum. Uyanacak.
evet de ama sesli harbiden almış olabilirim.
Ne olursa olsun telefon titremesine uyanıyor. Ama Bekir koşup kapısını kırması lazım.
Oğlum bu adam uyuyor. Kalsem! Oğluşum!
Ne oldu?
Kal sen, ben sensiz ne yaparım? Benim canım ciğerim. <laughs> Oldu abi, öldürürüz mü diyor. 20 dakikaya bir kendine gelip böyle adeta Arap siklimi delal şeysiz hiç izleyici şey yok, bir sıkıntı yok falan yapmamız yok mu ya? Yani boş ver, ghostlamayacaklar.
Uysam daha iyi.
Chat'te 8000 kişi seni bekliyor.
Senin yayınına yarın PMWC yayını açtırmam sana. Ay. <laughs> Arkadaşlar yarın PMWC'yi Gazi izleyecek. Kaçta açacaksın yayını?
5.
1.45'te S2G Spor'dan da paylaşım yapacağız. İzler misiniz? Çocuğa biraz keyifli para gelsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyor herkese.
12'de basma videosundan sonra oraya kayın.
Ama sen de 1.45'te benim basma videosu gelecek. 12'de ona yayında izlersin.
Oo,
Tamam, teşekkür ettim. Bye.
Yayını izlemese izleyici düşürmez mi abi?
Yok.
Şems abi yanlış şey yaptık amına koyayım, yanlış taktik yaptık. Sen yayında izledin ya Ankara Milyon'u. Şems abiyle falan yapıyoruz amına koyayım, izleyici düştü mü arttı mı şimdi diye böyle şey yapıyor.
Hayır, benim özetten gidiyorlar.
Yarıyor mu yani?
Ben hiç düşünmedim.
Mesela bir video varsa birisi onu izlediyse ben onu izlediği şeyi izliyorum. Normal videoyu izlemiyorum. Daha çok sarıyor.
Sen bir şey izleyince ben izlemiyorum o videoyu.
Bilmiyorum chat'i daha fazla. Bak koysan ayranı. Bu ayran. Bana bir tane oradan versene acaba.
Arkada garip garip şarkılar çalıyor.
Arkadaşlar oyunda yaz festivali etkinliği var. Oradan ben zaten göstereceğim. Atsanıza ya. Kazanamayacağız zaten, dağıtın. Dolabın üzerine oturdum. Eğer o dolabın bir tarafı eğilirse Kıbrıs'ta hiçbir yerde yok o dolap.
Biraz ağır abi bu arada.
Hiçbir yerde yok o dolap.
Şaka yapıyorum.
Hiçbir yerde yok. Yavşak diğer tarafta bir tane daha böyle sandalye. Bu sandalye çok rahat. Niye oturmuyorsun ki?
Hemen yer değiştirelim mi abi? Yemek yiyen yiyecek.
Hayır, yemek yiyeceğim ya.
Burada daha rahat değil mi?
O yüzden Hani böyle yiyeyim mi?
ASMR gelsin, ASMR gelsin. Abi şu şarkıları da sikeceğim şimdi. Nereden abi? <laughs> Arkada böyle gaza getirici şarkılar çalıyor.
Rahatsız oldun mu sen böyle? Anksiyete lazım yoksa iyi misin şu an?
Yo, anksiyetem.
Ama şu an rahat yayın yapıyoruz diye çok iyi.
Utanmıyorum. Ha.
3 kişiden izledim diyor ben bunu. Ama galiba gene Şeyh Musa izlemediler.
<laughs> Oğlum Şems abileri izlemediniz mi?
<laughs>
O vlog da güzel izlenmiş bu arada. Şems abinin abonesi çok azdı çünkü. 30 bin falan izlenmiş. 28 de en son. Ama abonesi 800'dü videoya attın. Çok normal yani. Benim kanaldan atsak o 50 falan olurdu. Kanal ghostlanıyor.
30 bin olmuş.
30 bin olmuş mu abi?
Hmm.
İyi güzel.
Benim de 3.1.
Bu arada Boğaçan'ın doğum günü bugün.
Bu açına ilgi verelim.
Evet, ilgi saati. Boğaçan burada mısın?
Ya ilgim için teşekkür ederim.
Dur, daha gelmedi. Chatten geliyor ilgi şimdi.
Herkes kutlasın.
Diyet GG. Oğlum adam tavuk yiyor lan. Ne diyet GG'si? Protein alıyor.
La dürüm yemiyor mu? Ne proteini lan?
Ya dürüm da lavaş da abartma abi, o kadar da değil.
Ya la yağda pişiyor. Şey, güneşte mi
Boğaçan'ın
Yağda pişiyor diyor.
pişiyorlar sanki?
doğum günü bugün. Doğum günü. İlgisini verir misiniz?
İlgi istiyor.
Hemen alayım ilgimi. Hemen alayım abi ilgimi.
Diyet kanka gel sen. Duymuyor biraz sallayayım.
<laughs> Spora gideceğim kanka. 7 günde ben sizin vücudu yaparım kanka.
Aha. Evet, ilgin geliyor Boğaçan, chat'e bak.
Aa bakayım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Heh.
Boğaçan'a sorsana. PMGC şampiyonluğu mu? Fenerbahçe'nin şampiyon olması mı? Üzerine tamam, bunu sor.
Duydu zaten, cevap ver.
Fenerbahçe'nin şampiyon olması.
Siktir git o zaman buradan.
Ne dedi?
Fenerbahçe'nin şampiyon olması. 20 yıldır olmuyorum. Bir yıl daha olma amına koyayım, ne olacak?
<laughs> Lan diğer seçeneğe geçemedik.
<laughs>
<laughs>
Evet, burada doğum günü kutlu olmasın arkadaşlar. Daha gelmesin.
<laughs>
PMGC artı PMWC peki?
Oğlum Fener dediyse siz olursunuz zaten amına koyayım.
Zaten yani o yüzden.
Çok da kırıcı değil be. Normal bir yaklaşım yaptık.
Harbiden Fenerbahçe şampiyonluğu mu dedi?
Evet, onu seçti.
Ciddi devam ettiriyor.
Evet.
Herhalde onu diledi salak. Ondandır.
Diretiyor. <laughs> Biri Boğaçan'ı seviyor. <laughs> Evet, Scrim'e 13 dakika. Oyun var. Oyun var mı diyenler için söyledim. 13 dakika sonra. Abi makarna mı yiyorsun diyor. Size makarnaya mı benziyor bu?
5 yapmış.
Spam işini azaltalım ya.
Adana'yla şey var içinde.
Dürüm şekli. Ne oyunu? PUBG Scrim. Cola Zero tabii ki arkadaşlar. Soru mu bu da yani? Adam sporcu. Yanlış anlamayın da yani.
Diyet kanka ya. Bu saatte dürüm.
Diyet kuzen. <laughs> Bu sefer Ramos sana sallıyor. <laughs>
Kadro kim kim olacak? K, Sepen, Sıvajin. İnşallah 4 Bekir olmaz.
Bekir bu arada çok oyun oynuyor. Garip bir durum. Ama iki gömlek gelişmesi lazım.
Hep şeydir ya ama. Genellikle mesela bir tane video vardı. Basketbol sahasını temizliyor. Ama temizlemeden önce bir saat oynuyor. Ondan sonra temizliyor. Hep basketbol.
Evet.
Hamsi sen niye oynamıyorsun?
Olamıyor.
Bekir bu mu peki? Ne dedin?
Olamıyor ya işte. Bu da o.
Ha. Ben girmiyorum abi. Telefon getirmedim yanımda.
Kimdi o? Hapishaneye girip
He.
Şampiyon olarak çıkıyor. Sonra Muhammed Ali'den dayak yiyor.
Chat gelsin. Genel kültür.
İçeride dövüş. İçeride kimdi ya o?
Boyka.
Yok.
Yürü Boyka.
Hapishaneye girip hapishanede kendi kendini geliştiriyor. Normal dövüşçü değil. Normal dövüşçü değil. No.
Sarp diyor şey Musa abi.
Ne Sarp?
Oğlum Boyka diye de aşağı geçtim. <laughs> Chat'te benim espri yapıyor. PUBG dışında oyun var mı abi? İlerleyen saatlerde belli oluyor sanki. Var mı?
Zenci olan. Doğru da kim aldığını unuttum.
Ne bileyim abi ben.
Burcu Saçlı mı acaba?
Bilmiyorum. Oğlum chatten kimse bilmiyor mu bir kişi bile?
Oğlum adam Muhammed Ali'nin belgeselinde konuşuyor ya. Ne yapabilirim ki karşıdaki Muhammed Ali?
Bir şey yapamaz haklı da. Kimse bilmiyor mu bunu cidden chatten? Ben de merak ettim. Burak diyor bir de.
George diye biri mi? Sor bakayım.
George. George mu? Ramon söyledi.
Neyi George?
George diyor.
George Foreman mı? Foreman mı ne?
George Foribon mu ne bir şey diyor.
Ya ne alakası var? Salah o hapse mi girdi?
Abi sen de tam boks yapıyorsun da sallama böyle amına koyayım ya.
Ya ne bileyim. Ben arada sallayacağım böyle işte.
<laughs> Tur abi diyor. <laughs> Tam siktir et abi, kimse bilmiyormuş. IC takımda.
Enes Batur diyen var.
Chat fena taşak geçiyor şu an. Hapse giren Mike var abi diyor.
Allah aşkına Google'dan bakacağım.
Mike hapse girmeden önce dövüşçü.
Saniyeye giren.
Maraz Ali.
Boksör.
Ramos'a sor.
Ya bu da teyyare gibi bir şey olmasın ya
Beşiktaş'ın şampiyonluğu PMGC.
Sessizlik.
Ramos abi.
Beşiktaş'ın şampiyonluğu mu?
İkinci PMGC mi?
PMGC şampiyonluğu mu? Ramos Bey.
Bir dakika düşüneceğim dur.
Düşünüyor şu an, evet. Düşüncelere daldı. Ama abartmayın lan bu kadar.
Biz Beşiktaş şampiyon olması severiz. Ben şey S2G diyorum.
S2G diyor. Büyük bir adam. Bir de bu adam